Herkese merhabalar. Bu ara işlerimin yoğunluğundan dolayı çok sık video atamasam da haftada bir mutlaka video atmaya çalışıyorum. Ama Instagram, TikTok ve YouTube Shorts'ta kısa kısa videolar paylaşmaya devam ediyorum. O yüzden diğer platformlardan da takip etmiyorsanız takip etmenizi öneririm. Bu hap bilgileri kaçırmamak adına. Şimdi bu videoda sizlere cep telefonlarınıza olmazsa olmaz on tane harika mobil uygulama önereceğim. Bunların bir kısmı hem oldukça işlevsel uygulamalar, bir kısmı da yoğun iş temposunda kafa dağıtmaya yarayan ve eğlendiren oldukça güzel uygulamalar olacak arkadaşlar. Bunların hemen hemen hepsi hem iPhone hem de Android için var. Fakat bazıları Android'de olmayabilir. Onların da alternatiflerini açıklama kısmına yazacağım sizlere. Bunlardan ilki Travel Boast. Özellikle iş seyahatlerinden dolayı sürekli yolculuk yapan birisi olarak farklı şeyler paylaşmayı seviyorum. Instagram Story ve TikTok'ta. Araştırırken böyle bir uygulamaya denk gelmiştim. Bunu da daha önce short videolarımda aslında anlatmıştım ama bu videonun içerisinde de sizlere bir önermek istedim arkadaşlar. Travel Boast ücretsiz olarak indirip kullanacağınız bir uygulama. Tabii ki uygulama için satın alma var fakat o olmadan da birçok şeyi yapabiliyorsunuz. Sizler de seyahat etmeyi seviyorsanız özellikle bu uygulamaya bayılacaksınız. Burada A noktasından B noktasına giderken bir animasyon yapmanızı sağlıyor aslında ve bunu çok pratik bir şekilde sağlıyor. Diyelim ki Adana'dan İstanbul'a gidiyorum ben sürekli. Bunu yapalım. Yukarıdaki Start Point butonuna tıklıyorum ve buraya Adana yazıyorum. Adana'yı seçtim ve Adana'ya geldi. Şimdi de destination yani varış noktasını işaretleyeceğiz. Sağ üstten destination'a tıklıyorum ve buraya da İstanbul yazıyorum. İstanbul'da seçtik ve arada bir çizgi oluşturdu. Fakat bu çizgiyi kendimiz konumlandırabiliyoruz ve değiştirebiliyoruz. Ve araba ikonu var. Bu arabayı da değiştirebiliriz. Araba ikonunun üzerine basılı tuttuğumda arkadaşlar burada birbirinden farklı ulaşım araçları çıkıyor karşınıza. Uçak, uçakların renkleri var. Araba, binek araba var, otobüs var, karavan var, yelken var, işte raylı sistem var. Aşağıda premium transport kısmı var. Bunlar ücretli olanlar. Mesela ben buradan bir araba seçeyim ve efekt kısmı var. Efektlere geldiğimde arabanın arkasında böyle farklı farklı efektler bırakabiliyorsunuz. Mesela hediye kutusu. Aşağıdakiler yine ücretli. Bir de anons kısmı var. Burada da kalktığınız yerde bir şey yazabilirsiniz. Mesela yolculuk başlasın yazdım ve buraya bir emoji koyuyorum. Şöyle bir şey koydum diyelim. İsterseniz buraya fotoğraf da koyabilirsiniz. Ve geri geliyorum. Şimdi ortadaki çizgiyi nasıl değiştirebileceğinizi göstereyim. Üzerine arkadaşlar basılı tuttuğunuzda bir nokta çıkıyor. Ve bu noktaların sayısını çoğaltabiliyorsunuz. Basılı tutarak konumlandırabiliyorsunuz. Gideceğiniz rotaya göre, konuma göre buradan çizgileri belirleyebilirsiniz sizler de. Mesela şöyle bir şey yaptım diyelim. Aşağıdaki play butonuna bastığımızda burada diğer ayarlama kısmına geliyoruz. En üstten videonun uzunluğunu ayarlıyoruz. Bir altından modelimizin araba ya da uçağın işte boyutunu ayarlıyoruz. Onun altında hızlandırma var. İsterseniz animasyonunu hızlandırabilirsiniz. Onun altında bir harita butonu var. Burada eğer ülkeden ülkeye geçiyorsanız o ülkeleri özellikle işaretliyor ve sağ alta bayrak koyuyor. Burada mesela Türk bayrağı koydu. Buradan ölçeklendirmeyi yapabilirsiniz. Dikey ya da yatay. Ve buradan da ve son olarak da kilometreyi yazabiliyorsunuz. Ne kadar yol kat ettiğinizi kilometre cinsinden yazıyor. Sağ üstteki ikona bastığımızda da arkadaşlar buradan harita çeşitlerini seçebilirsiniz.
Birçok hazır harita çeşidi bulunuyor. Onlardan bir tanesini seçebilirsiniz. Ve son olarak videomuzu kaydetme aşamasına geliyoruz. Aşağıda Please wait creating a video kısmı tamamlandığında Save video to camera roll diyoruz ve videomuz galerimize kaydediliyor. Böylece yolculuklarınızdan önce çok keyifli animasyon videolar oluşturabilirsiniz. İkinci bahsedeceğim uygulama Dream by Wombo. Yapay zeka destekli bir ressam diyebilirim aslında bunun için. Ne çizeceğinizi yazıyorsunuz ve örnek birkaç tane görsel gösteriyorsunuz. Yapay zeka desteğiyle, machine learning desteğiyle uygulama verdiğiniz örneklere göre bir çizim oluşturuyor ve her seferinde bambaşka çizimler oluşturuyor. Hayatımızda gerçekten şu anda yapay zeka çok önemli bir yer teşkil ediyor arkadaşlar ve yapay zeka destekli uygulamaların sayısı gitgide artıyor. Dream by Wombo da bunların ilk örneklerinden bir tanesi aslında. Daha önce belki denk gelmiştir. Ben gerçekten çok seviyorum bu uygulamayı. Uygulamayı ücretsiz şekilde indirip kurabiliyorsunuz. Yine uygulamayı satın alma gerektiren bazı kısımlar olmasına rağmen birçok şeyi ücretsiz yapabilirsiniz. Uygulamayı açtıktan sonra aşağıdaki artı butonuna tıklıyoruz. Yukarıda Type Anything yazan kısma herhangi bir şey yazabilirsiniz. Fakat burada İngilizce yazmanız lazım ama Türkçe yazın. Google Translate ya da herhangi bir çeviri programdan İngilizceye çevirin. O şekilde buraya yapıştırın eğer İngilizce bilmiyorsanız. Ya da aşağıda size bazı örnekler vermiş. Onlardan bir tanesini seçebilirsiniz. Ben kendim bir şey yazayım buraya. Mesela uzay boşluğunda bir fil yazdım. Şimdi bunu kopyalayıp şuraya yapıştıralım. Evet, daha sonra aşağıda Choose an Art Style var. Hangi sanat dilinde, hangi sanat stilinde bu resmi oluştursun onu seçiyorsunuz. Burada hazır olanlar var. Mesela Dali tarzında bir şey oluştursun. S Dali'yi seçtim. Select Image kısmı da aslında opsiyonel bir kısım. Burada dilerseniz galerinizden bir şey seçebilirsiniz ve o seçtiğiniz şeyi de oluşacak görseli aslında bir şekilde yediriyor. Öyle diyebilirim size. Mesela buradan seçelim bir şey. Şurada benim doğa fotoğraflarımdan bir tanesi var. Mesela bunu Central Park'ta çekmiştim. Bunu seçelim. Bakalım nasıl bir şey oluşacak. Şimdi çıkan ekranda ise sizin seçtiğiniz görselden ne kadar etkilensin oluşacak görsel, onu seçiyorsunuz. Normal diyelim. Create dedik ve oluşturulmasını bekliyoruz. Evet, görselimiz oluşmaya başladı arkadaşlar. Bakalım nasıl bir sonuç ortaya çıkacak. Evet, tam bir sanat eseri çıktı gerçekten de. Bir uzay görseli gibi bir şey var ve bir uçan fil silüeti görüyorsunuz. Tabii ki bunlar çok böyle gerçekçi çizimler değil, zaten olayı bu. Yani bu uygulama sürreal resimler ortaya çıkarıyor. Dilerseniz bunu Generate Again diyerek bambaşka bir resim haline getirmesini isteyebilirsiniz uygulamadan. Şimdi öyle dedim. Tekrar bir üret bakalım dedim. Nasıl bir şey ortaya çıkaracak şimdi göreceğiz. Evet, tekrar üretmeye başladı arkadaşlar ve deminkinden farklı bir sonuç ortaya çıktı gördüğünüz gibi. Bu bence çok daha güzel oldu bu arada. Bunları yapıp N F T olarak satanlar da var. Aklınızda olsun, eğer N F T işleriyle uğraşıyorsanız Dream by Wombo'dan da yararlanabilirsiniz. Buy Print dediğinizde de bunun yüksek çözünürlüklü görselini satın alabiliyorsunuz dilerseniz. Aşağıda da Publish ve Share var. Bunları sosyal medya hesaplarınızda paylaşabilirsiniz.
Bir diğer uygulamamız da yine cep telefonlarında mutlaka olması gereken uygulamalardan bir tanesi olan ekran kaydedici bir uygulama. Ve uygulamanın adı Harika Ekran Kaydedici arkadaşlar. Evet, şaka değil. Gerçekten adı böyle. İngilizcesi de Awesome Screen Recorder, yani harika ekran kaydedici anlamına geliyor. Ve tamamen ücretsiz. yüzde yüz ücretsiz bir uygulama. Aç diyoruz. İndirdikten sonra şöyle bir arayüz çıkıyor. Burada çözünürlüğünü ayarlıyoruz ilk olarak. bin seksen p'ye kadar destekliyor arkadaşlar. Daha sonra frame hızını ayarlayabiliyoruz. yirmi dört, otuz ve altmış gibi seçenekleri var. Birçok ekran kaydedicide olmayan bit hızını da buradan ayarlayabiliyoruz. sekiz megabit per second yaptığımızda oldukça kaliteli ekran kayıtları alabiliriz. Aşağıda videoya facecam ekle, seslendirme ekle ve videoya GIF ekle gibi seçenekler var. İlk olarak kısa bir ekran kaydı alalım mesela. Şöyle ortadaki butona tıklıyorum ve buradan yayını başlat diyorum. Ekran kaydedicimiz başladı. Mesela kendi YouTube kanalımı ekran kaydını almak istiyorum. Şöyle ekranda geziniyorum diyelim ve bunların anlatımını yapıyorum diyelim. Daha sonradan da anlatım yapabiliyorsunuz. Şimdi onu göstereceğim zaten. Ve durdurmak istediğimde sol üstteki kırmızı butona geliyorum ve buradan durdur diyorum. Şimdi tekrar geldik arkadaşlar. Burada sesli olarak kaydettiğim için sesi de aldı gördüğünüz gibi.
Mesela kendi YouTube video, mesela kendi YouTube kanalımın ekran kaydını almak istiyorum ve
İsterseniz buradaki makasa tıklayarak videonuzu istediğiniz yerden kırpabilirsiniz. Daha sonra buradan oranı değiştirebilirsiniz. İstediğiniz bir oran içerisine alabilirsiniz ve üzerine metin ekleyebiliyorsunuz. YouTube yazdık mesela ve bunu istediğiniz yere konumlandırabilirsiniz. Buradan yazının fontunu, büyüklüğünü, her şeyi ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar ve süresini ayarlayabiliyorsunuz. Evet, şimdi de şuradaki surata basıyorum ve buradan kameraya erişmek istiyor. Ve burada da kendinizi facecam olarak gösterebiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Ve ekran kaydedicinizin üzerine böyle kendinizi göstererek konuşma yapabilirsiniz. Mesela şuna bastığımda, evet, şu anda da YouTube kanalımı sizlere göstermek istiyorum. YouTube kanalımda teknolojiyle alakalı içerikler üretiyorum. Ve gördüğünüz gibi yukarıda işte abone sayısı vesaire görünüyor. Ve burada da yaptığım videoları görebilirsiniz gibi saçma sapan bir <laughs> açıklama yaptım. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar Facecam'i de böylece kaydettik.
göstermek istiyorum. YouTube kanalımda teknolojiyle alakalı içerikler üretiyorum ve gördüğünüz ve gördüğünüz gibi ve
Facecam'i kaydederken yerini de değiştirebiliyorsunuz. Bu da çok güzel bir özellik gerçekten. Daha sonra mikrofon kısmı var. Mikrofona tıkladığınızda ekran kaydınızın üzerine seslendirme alabiliyorsunuz uygulamanın içerisinden. Ve bir de GIF kısmı var. Videodan istediğiniz bir yere GIF'e çevirebiliyorsunuz ve GIF olarak galerinize kaydedebiliyorsunuz. Gerçekten ücretsiz olarak kullanabileceğiniz en iyi ekran kaydetme uygulamalarından bir tanesi harika ekran kaydedici. Sıradaki uygulama ise Flute. Gerçekten de inanılmaz stres alan çok keyifli bir uygulama. Ne işe yarıyor? Hiçbir işe yaramıyor. Bomboş ama görsel olarak size inanılmaz keyif veriyor arkadaşlar. Flute'da ne yapıyorsunuz? Flute'da kendinizi aslında bir büyücü gibi hissedebilirsiniz. Parmağınızla ekranda çizimler yapabiliyorsunuz arkadaşlar ve yukarıdaki yuvarlağa tıkladığınızda burada farklı farklı çizimler yapmanızı sağlayan kısımlar var. Mesela buraya geldim ve şöyle bir şey çiziyorum ekrana bakın. Sanki kendinizi Harry Potter büyüsü yapıyormuş gibi hissedebileceğiniz Görseller çıkıyor. Şöyle birkaç parmağınızı da kullanabilirsiniz hatta şunu yaparken veya tek parmağınızla böyle çizimler yapabiliyorsunuz. Yine yukarıdaki yuvarlağa tıkladığınızda burada birbirinden farklı görseller var. Farklı temalar var daha doğrusu. O temalarla kendiniz bambaşka şeyler oluşturabilirsiniz. Hatta dilerseniz ekran kaydı alarak kendi oluşturduğunuz görsellerle farklı videolarda oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Ya da Android telefon kullanıyorsanız hareketli duvar kağıtları yaparak telefonunuza da bunları kullanabilirsiniz. Ben böyle sıkıldığım anlarda girip bu programda, bu uygulamada bayağı stres atıyorum arkadaşlar. Bir diğer harika uygulama da Clip Drop. Şimdi bu uygulamayı çok öncesinde aslında anlatmıştım. Fakat ara ara bunu kullanıp yaptığım paylaşımlarda hala nasıl yaptın diye soranlar oluyor. Cep telefonunuzun kamerasıyla çektiğiniz herhangi bir şeyin arka planını siliyor ve daha sonra bilgisayara bunu direkt olarak aktarabiliyorsunuz. Veya arka planı sildiğiniz bir şeyi kendi cep telefonunuzda da tutabilirsiniz tabii ki. Uygulama şöyle işliyor. Clip Drop butonuna tıklıyoruz ilk olarak ve buradan kameramız açılıyor. Şimdi mesela şu Baby Yoda'mız var bir tane. Bu Baby Yoda'nın fotoğrafını çekeyim şöyle bir. Evet, fotoğrafını çektim. Ve şimdi işlemi yapılmasını bekliyorum ve gördüğünüz gibi P N G şekline getirdi arkadaşlar Baby Yoda'yı. Bakın ekranda P N G şeklinde duruyor. Daha sonra next diyorum ve arka planını sildi. Daha sonra isterseniz arka planını da buradan değiştirebiliyorsunuz. Şöyle ufak tefek hatalar olabilir. Oralara takılmayın arkadaşlar. Daha sonra next diyorum. Buradan P N G mi JPEG mi onu seçiyorsunuz. Ve son olarak drop dediğimde arkadaşlar bunu işte bilgisayara atacağız bu P N G görseli. Şimdi bilgisayarımızdan şu siteye gireceğiz. web nokta clipdrop nokta co. Ekranda yazan siteye girdikten sonra gördüğünüz gibi çektiğimiz fotoğrafın P N G hali buraya geldi. Tabii ki aynı hesapla, aynı account'la girmeniz gerekiyor. Daha sonra bunun üzerinde bu arada değişiklikler yapabiliyorsunuz burada. İşte döndürebilirsiniz, boyutuyla oynayabilirsiniz. Edit Mask dediğinde buradan silebiliyorsunuz bu arada. Ücretsiz olarak bilgisayar üzerinden kullanılan kısımlardan bir tanesi. Şöyle hatalı olan yerleri siliyorum bakın. Dilerseniz burada rengiyle, ışığıyla vesaire de oynayabiliyorsunuz. Yani küçük bir Photoshop kısmı da var diyebiliriz aslında. Bunu bilgisayarıma indirmek için de sağ üstteki indirme butonuna tıklıyorum ve fotoğrafım bilgisayarıma indiriliyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi sıra geldi benim gerçekten de son beş yılda filan hayatımı kurtaran uygulamalardan bir tanesi. Hayatımı kurtarıyor derken tabii ki abartı bir tabir bu ama cep telefonlarımızda muhtemelen hepimizin en büyük sıkıntısı cep telefonlarındaki yerin dolması. Çünkü çok fazla fotoğraf, video çekiyoruz ve günden güne telefonlar geliştikçe Bu fotoğraf videoların boyutları da büyüyor. Çünkü daha kaliteli çekmeye başlıyor uygulamalar ya da programlar ya da telefonların kendi kameraları. Dolayısıyla yer konusunda ciddi sıkıntılar yaşıyoruz. Şimdi birçok farklı alternatif var. Özellikle iPhone kullanıyorsanız iCloud var mesela ki bence Apple tarafından üretilmiş en kötü şeylerden bir tanesi iCloud. Onun hep alternatiflerini kullanmayı denedim yıllarca. Öncelikle Google kullanıyordum, Google Fotoğraflar. Fakat daha sonra Yandex Disk'i keşfettim ve Yandex Disk gerçekten inanılmaz arkadaşlar. Neden inanılmaz? Öncelikle fiyat performans olarak gerçekten çok uygun. Buraya baktığınızda işte bir terabayt yıllık beş yüz kırk dokuz lira ki bu arada ara ara kampanya yapıyorlar. Geçen de yıllık bir terabaytı iki yüz liraya alabiliyordunuz. Mesela üç terabayt bin üç yüz doksan dokuz, iki yüz gigabayt, bunlar yıllık fiyatları. yüz gigabayt kullanmama rağmen bu arada her indirdiğinizde on gigabayt zaten size ücretsiz şekilde veriyor alan. Ben yüz gigabayt almıştım ve bu yüz gigabaytı beş yıldır kullanıyorum ve dolmadı. Neden dolmadı? Çünkü fotoğrafta sınırsız alan veriyor arkadaşlar size. Aşağıda otomatik yükleme kısmına geldiğinizde burada fotoğrafları ve videoları sınırsız alana yükle tercihleri var. Wireless'a bağlandığı sürece telefon arka planda sizin fotoğraf videolarınızı Yandex Disk'e aktarıyor. En yüksek boyutta aktarıyor bunları. Orijinali neyse öyle aktarıyor. Mesela Google fotoğraflarda orijinal boyutunda aktarmıyor. Kendisi sıkıştırıyor, o şekilde aktarıyor. Öyle ücretsiz kullanabiliyorsunuz ama Google fotoğraflarda ücretli versiyonunda fotoğrafları orijinal boyutunda saklayabiliyorsunuz. O yüzden Yandex bu konuda çok büyük bir avantaj sağlıyor. Sadece bu uygulamayla alakalı bir videom var zaten. Dilerseniz o videoyu açıp çok daha detaylı öğrenebilirsiniz bu uygulama hakkında merak ettiklerinizi arkadaşlar. Yapay zeka destekli arama kısmı vesaire zaten bütün bulut uygulamalarında olan her şey Yandex Disk'te de mevcut. O yüzden mutlaka mutlaka bir göz atmanızı öneririm. Diğer bir uygulamamız da Microsoft tarafından geliştirilen, aslında görme engelliler için çıkarılan fakat herkesin kullanabileceği müthiş bir yapay zeka destekli uygulama Seeing A I. Burada ekranında ne gösterirseniz arkadaşlar size onu okuyor ya da onu tarif ediyor. Burada farklı farklı seçenekler var. İlk olarak metin kısmı var. Şurada T T yazdığınızda. Şimdi burada ekranda karşınızda yazan şeyler, sokakta gördüğünüz tabelalar vesaire her şeyi okuyor sizlere. Mesela şöyle geliyorum bakın.
İle öne çıkan üç özelliği, yönetmen, videograflar, içerik üreticisi, dahil olduğu eğitimler, eğitimlerde anlatacağı konular.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar ekranda yazan şeyleri sizlere okuyor ilk kısım. Diğeri doküman, belge kısmı. Şimdi burada şöyle ekranda sabit tutuyoruz ve işlenmesini bekliyoruz.
Sabit tut. İşleniyor.
Bakın ekranda ne varsa her şeyi metin olarak burada karşınıza çıkarıyor ve daha sonra dilerseniz bu metni istediğiniz bir yere kopyalayıp yapıştırabiliyorsunuz. Gerçekten bu da müthiş bir özellik. Şimdi tekrar geri geliyorum. Bir diğeri barkod. Buradan barkod okutabilirsiniz dilerseniz. Burada da kişiler var arkadaşlar. Ekranda ya da karşınızda kaç kişi varsa onu size söylüyor.
Metre uzak.
Evet, şimdi bir daha göstereyim.
Tek yüz ortala yakınında, bir metre uzakta.
Tek yüz e, ortalama sana bir metre uzakta diyor. Karşınızda kaç kişi varsa, kalabalık bir grup varsa onu da söylüyor. Kalabalık bir grup ve şu kadar metre uzakta diye. Ve bir de para birimi var. Buradan da dilerseniz parayı tutabiliyorsunuz. Ne kadar olduğunu söylüyor sizlere. Burada da ortam, ambiyans, çevre var. Mesela şöyle bir tutayım bakayım ne diyecek. Ekranı şöyle getirdim ve fotoğrafını çektim.
İşleniyor. Muhtemelen bir dizüstü bilgisayar ve bir monitör.
Karşınızda ne olduğunu söylüyor gördüğünüz gibi. Şöyle aşağıda mouse'um var. Ona doğru bir tutayım bakayım.
İşleniyor. Muhtemelen bir masanın üzerinde bir bilgisayar faresi ve klavyesi.
Evet, gördüğünüz gibi bilgisayar faresi ve klavyesi olduğunu söyledi. Şöyle bir gösterelim bir de.
İşleniyor. Muhtemelen üzerinde bir erkeğin yüzü olan bir bilgisayar ekranı.
Gördüğünüz gibi fotoğrafı çektiğinizde ne varsa onu size anlatıyor sözel olarak. Gerçekten de muazzam bir uygulama. Özellikle dediğim gibi engelliler için üretilen bir uygulama ve engelli arkadaşlarımızın, kardeşlerimizin inanılmaz işine yarayacak müthiş bir uygulama arkadaşlar. Sıra geldi bir planlama programlama uygulamasına. Hepimiz hayatımızda plan program yapmak zorundayız. Bu şekilde işlerimizi ya da günlük hayatımızdaki rutinleri daha derli toplu tutabiliyoruz. En kötü anlamda izleyeceğimiz dizi filmleri, oynayacağımız oyunları, okuyacağımız kitapları bir yere yazma ihtiyacı ve yazdıkça da bunları işte üzerini çizme ya da içine görsel ekleme gibi ihtiyaçlar duyabiliyoruz. Notion bu konuda gerçekten benim kullandığım uygulama arasında en iyisi diyebilirim arkadaşlar. Yine ücretsiz olarak kullanabiliyorsunuz. Ekstra satın almalar bunda da var tabii ki ama ben ücretsiz versiyonunu kullanıyorum ve çok uzun zamandır kullanıyorum. Şimdi burada neler yapabiliyorsunuz? Kategori kategori ya da işte iş planlamanıza göre başlık başlık istediğiniz şekilde liste yapabiliyorsunuz. Mesela diyelim ki ben işler diye bir şey yapmışım veya şöyle yapalım. YouTube videolarımı yapacağım bir liste oluşturmak istiyorum. Add a page diyorum ve buradan YouTube videolarım yazıyorum. Altına arkadaşlar tap to continue dedim ve aşağıda bir kısım çıkıyor. Artıya tıkladığınızda burada birbirinden farklı birçok hazır seçenek var. Mesela diyelim ki to do list, yani yapılacaklar listesi. Mesela uygulama önerileri dedim. Onu geçtim. CapCut videoları. Sonra bir tane daha Lightroom kullanımı, fotoğraf tüyoları. Böyle böyle bir liste yaptığınızı düşünün. Mesela ben bu uygulama videolarını yaptım ve daha sonra bunu öneri videolarının üzerine çizdim. Tik attım yanına. Hatta bu kısmı daha da görselleştirebiliyorsunuz. Şöyle aşağıya doğru çektiğimde Add Icon kısmına tıkladığımda buradan istediğiniz bir emojiyi seçebilirsiniz. Mesela şu fotoğraf makinesini seçtim ve Add Cover var. Burada da Change Cover dediğimizde isterseniz galerinizden, isterseniz de Unsplash gibi dünyanın en büyük ücretsiz ve telifsiz görsel sitelerinden bir tanesinden yararlanabileceğiniz cover fotoğrafını ekleyebileceğiniz kısım bulunuyor. Mesela şöyle bir görsel seçtim. Gördüğünüz gibi YouTube videolarıma dair liste hazırlamış oldum. Sol üstteki üç noktaya tıkladığımda burada diğer başlıkları da görebiliyorum ve daha sonra bunun içine girip burada değişiklikleri yapabilirim. Dilerseniz sağ üstteki paylaş butonuna tıklayarak bunu başka bir arkadaşınızla paylaşabilir veya sosyal medya platformlarınızda da paylaşabilirsiniz. Eğer planlama programlama uygulaması arıyorsanız kesinlikle Notion sizin aradığınız uygulama olacaktır arkadaşlar. Bir diğer uygulama ise desibel ölçme aracı. Bu diğerleri kadar böyle çok da işinize yaramasa da muhtemelen bazı yerlerde ortamın ses seviyesini merak edeceksinizdir ya da ihtiyacınız olacaktır. Mesela sesle alakalı bir sıkıntı yaşıyorsunuz yakınınızda ve yerin ses desibelini geçtiğini iddia ediyorsunuz. Bununla kaydedebilirsiniz veya maça gittiniz ve tribünlerin desibel seviyesini kaydetmek, ölçmek istiyorsunuz. Yine bununla belirleyebiliyorsunuz. Çok basit bir uygulama zaten. Şuradaki kayıt tuşuna bastığımızda şu anda ortamdaki desibel miktarını ölçüyoruz. Sesimi yükselttikçe gördüğünüz gibi daha da yükseliyor. Şimdi düşüreceğim biraz. Evet, sesimi düşürdüğümde de gördüğünüz gibi desibeli ona göre belirliyor. Böylece minimum ve maksimum desibel ve ortalama desibeli bu uygulamayla ölçmeniz mümkün. Son olarak da Photomath uygulamasını göstermek istiyorum sizlere arkadaşlar. Çözemediğiniz matematik formüllerini ya da hızlı bir şekilde sonucunu merak ettiğiniz matematik sorularını bir an önce çözmek istiyorsanız Photomath tam olarak aradığınız uygulama. Bu uygulamayı indirdikten sonra aç diyoruz. Şimdi ekranda matematik soruları açtım. Hatta şöyle biraz yaklaşalım. Şimdi şuradaki matematik sorusunu bir okutalım bakalım. Bu arada ekranda şöyle bir çerçevemiz var. Bu çerçevenin içerisine alabilirsiniz arkadaşlar. Fotoğrafını çekiyorum. Evet, işlemi yapıyor ve işlemin sonucu üç bölü beş. Bakalım cevaplarda var mı? Evet, gördüğünüz gibi cevaplarda da var. üç bölü beş sonucunu bulduk. Bir de şöyle bir soru daha çözelim. Geldim ve çerçeve içine aldım ve fotoğrafını çektim. Şimdi sonuca bakalım ve gördüğünüz gibi şıklarda var arkadaşlar. Bu arada burada çözme adımlarını göster dediğimde nasıl çözdüğünü de sizlere adım adım göstermiş oluyor. Böylece sağlamasını da yapabilirsiniz. Anlattığım bu uygulamaların hepsinin ismini ve linklerini aşağıdaki açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan da detaylı olarak bakabilirsiniz arkadaşlar. Peki bu anlattığım uygulamalar içerisinde sizin favoriniz hangisi oldu? En sevdiğiniz hangisi oldu? Lütfen yorum kısmında benimle paylaşın. Ayrıca sizlerin de önereceği başka uygulamalar varsa onları da yoruma bırakırsanız onları da bir göz atmak isterim. Belki de sizin önereceğiniz uygulamalarla alakalı bambaşka bir video da daha sonra çekmiş olurum. Evet, bu videonun da sonuna geldik. Kanalımdaki diğer videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.